Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Ay'a gitmenin farklı yolları. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Artemis 1 görevi yapıldı. Ay'a gidişleri Amerika'da tekrar başladı NASA tarafından. Ama geçmişte yapılan Apollo 8 görevlerinde de insanlı Ay'a gidişler vardı. Şimdi Artemis'in de 2022 yılında yaptığı Ay yolculuğu ile Apollo 8'in Ay yolculuğunu karşılaştıracağız. Ay'a gidişte farklı yollardan, rotalardan bahsedeceğiz. Ve en önemli konu da yakıt ekonomisi, bundan da bahsedeceğiz. Öncelikle Artemis 1'in ilk görevi insansız Ay yörünge uçuşu. Şöyle bir Wikipedia'dan bakarsak, şu linke tıkladığımızda, evet, Wikipedia'da Artemis 1 ile ilgili bunun 2022 yılında 16 Kasım 2022'de yapıldığını, Kennedy Uzay Merkezi'nden gönderildiğini anlatıyor. Ben bunu buradan size bu videoyu göstereceğim. Bu videoda aslında kısaca şeyi anlatıyor. Bu görevin nasıl yapıldığını anlatıyor. Ben şimdi size yol olarak dünyanın öncelikle ilk başta yörüngesine girmesi gerekiyor. Artemis'teki kapsülün adı Orion. Orion kapsülü önce dünya yörüngesine girdikten sonra dışarı doğru, Ay'a doğru bir ateşleme yapıyor ve Ay'a gittikten sonra böyle ilginç bir yol izleyerek ondan sonra dünyaya geri dönüyor. Şimdi bugünkü videomuzun konusu aslında neden bu ilginç yolu izlediğim. Şimdi biz burada Artemis'le az önce bahsettiğimiz gibi şeyi karşılaştıracağız. Geçmişteki Apollo görevlerini karşılaştıracağız. Özellikle Artemis 26 günlük bir uçuş yaptı. Ve bu uçuşun değişik sıra dışı bir rotası vardı. Şimdi bu video üzerinden bu konuyu inceleyeceğiz. Şu anda bu Orion kapsülünün öncelikle dünya yörüngesine çıkıyor. Sonra böyle bir rota izliyor. Ay'a doğru gidiyor ve ilginç sıra dışı bir hareket yapacak burada, bakın ayın etrafında. Sonra ayın yörüngesine gittikten sonra da buradan aydan ayrılarak tekrar dünyaya dönüş yapacak. Ve bütün bu 26 gün sürüyor. Bu 26 gün sürmesinin neden olduğundan bahsedeceğiz. Bir de Apollo ile karşılaştırırsak Apollo ise 6 gün sürdü. Yani neden 6 gün sürecek bir kolay bir rota izlemiyor da Artemis 26 gün süren değişik sıra dışı bir rota izliyor. Buradaki anahtar kelime yakıt ekonomisi. Yani daha az yakıt, nasıl daha az yakıt harcayabiliriz? Buna odaklanıyorlar. Şimdi devam edersek bir sonraki videomuzda yine karşılaştırmaya devam edeceğiz. Burada en önemli konu Delta V denilen konu. Az önce bahsettiğim gibi Apollo'nun gidişi şurada gösterildiği gibi. Yani 6 gün süren bir yolu var. Ama Apollo yolculuğunda daha fazla yakıt tüketilmişti. Ama oradaki amaç da zaten Ay'a inmek, Ayda Bir yürüyüş yapmak, ondan sonra da dünyaya dönmekti. Şimdi buradan devam edersek delta V dediğimiz şey şu. Evet, burada Apollo'nun yaptığı ve aslında çoğu ay görevinin yaptığı ilk başta dünyada yörüngeye girmek için büyük bir ateşleme. Bakın bu kırmızılar ateşleme. Sonra dünyanın çekiminden kurtulup Ay'a hareket etmek için burada bir ateşlememiz var. Sonra da Ay'ın yörüngesine girmek için bir ateşleme daha var. Ve bunlar ciddi anlamda büyük yakıt tüketimi gerektiriyor. Neden bu ateşlemeleri yapıyoruz? V'de yani velocity'mizde değişiklik, yani delta değişikliği gösteriyor biliyorsunuz. Bu değişikliği temsil ederek delta V dediğimiz kavram çok önemli uzay görevlerinde. Bu bakımdan aslında farklı kapsülleri karşılaştıracağız. Bakın bir Orion kapsülü, bir de Apollo kapsülü. Pardon, ters göstermiş olabilirim. Fakat ikisi de aslında aynı delta V'leri yapıyor ama kapsüller birbirinden farklı. Ve biz aslında bakın şurada ne kadar, bakın dünyadan çıkış 2000 ton, sonra dünya yer çekiminden çıkıp Ay'a gidiş 64 ton ve yine Ay'a gidince de 9 tonluk yakıt yakıyoruz. Yani Ay'ın yörüngesine girmek için de. Bunlar Apollo için bu bilgiler geçerli. Buradaki tabloda da ne kadar yakıt tüketildiğini biraz sonra mavi çizgilerle göstereceğiz. Delta V'deki buradaki propellant dediğimiz işte ateşleme yüksekliği. Delta V'deki değişiklik bakın bu mavilerin yükselmesine neden oluyor. Özellikle launch dediğimiz ilk kalkış, en büyük harcamayı burada yapıyoruz. Çünkü çok büyük bir ağırlığımız var ve bu yukarı doğru çıktıkça, yakıtımız azaldıkça belki ağırlığımız azalıyor ama yine de ilk başta en büyük yakıtı burada harcıyoruz. Sonra translunar injection dediğimizde işte burada Ay'a doğru gidiş hareketi için bir ateşleme yapıyoruz. Sonra lunar orbit insertion ise Ay yörüngesine girmek için bir ateşleme yapıyoruz ona yaklaştığımız zaman. Sonra lunar descent dediğimiz Ay'a iniş, lunar ascent Ay'dan kalkış ve en sonunda da tekrar dünyaya dönüş için bir ateşleme daha yapıyoruz. Buradaki ateşlemelerin toplamı bizim maliyetimizi gösteriyor. Şimdi burada Orion'la <clears throat> Apollo'yu karşılaştırma yaparsak burada kapsülleri görüyoruz. Bu Orion, bu da Apollo. Orion'un gördüğünüz gibi buradaki şeyde verilere bakalım. Bu arada ben bu videoyu bir kaynaktan aldım. Bunun kaynağını da sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir video. Aslında orijinalini izlemek daha faydalı olacaktır. Ben burada Türkçe açıklama yapmak açısından oradan faydalanıyorum. Orion kapsülünde kapsül bölümü daha büyük. Bildiğiniz gibi yeni kapsüllerde daha iyi yaşam alanı oluyor astronotlar için. Apollo'da ise sadece 14 gün kalabilecekleri bir kapsül. İşte o yüzden Apollo görevinde en hızlı şekilde dünyaya dönüş amaçlanmış. Ama Orion'da daha uzun süreler hedefleniyor. Ve bunların da bakın hız değerleri karşılaştığında Orion'un daha düşük bir delta V hız değeri var.
Ve thrust olarak da biraz sonra itki gücü olarak da burada tabloda gösterecek. Gördüğünüz gibi kapsül kısımlarında iki bölüm var. Birisi yaşam alanı, birisi de servis modülü. Servis modülü Apollo'da çok daha büyük ve bu nedenle oradaki yakıt gücü de fazla olduğu için çok daha yüksek bir itki gücü var. Şimdi bu karşılaştırmayı yaptıktan sonra devam edelim. <clears throat> Evet. Şimdi Ay'a yaklaştığında Artemis'in daha düşük yakıt tüketimi sağlayan ilginç bir yaklaşımı var. Bu yaklaşımdan bahsediyor bu videoda. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Ay'a yaklaşırken şurada gördüğünüz gibi çok yakın bir noktadan geçiyor Orion kapsülü. Ve bu aslında teoride bizim aslında düşüncemizden çok farklı olarak eğer yakın geçerseniz size bir yavaşlatma işlevi sağlıyor. Yani Ay'a yaklaştığında ne kadar Ay'a yakın teğet geçerseniz aslında bu bir yavaşlatma sağlıyor. Dolayısıyla harcayacağınız yakıt tüketimini de bu aşamada azaltıyor. Yani yörüngeye girebilmek için. Şimdi burada ilginç bir yörüngeye girme rotası var. Burada eğer bizim şu anda yaklaşan bakın Orion kapsülümüz şurada gördüğünüz gibi ayın gidiş yönüne doğru yaklaşıyor. Eğer böyle yaklaşırsa bir yavaşlatma görevi yapmıyor, hızlandırıyor. Fakat eğer farklı taraftan, yani ayın gittiği yönün tersinden gelirseniz o zaman yavaşlatma görevi yapıyor. Yani burada iki konu var. Birisi aya yaklaşımınız hangi taraftan? Ayın ters yönünden olursa bir yavaşlatma sağlıyorsunuz ve aslında istediğimiz buydu. Çünkü bu yavaşlatmayla biz yakıt tüketimimizi azaltıyoruz. Diğer konuda biz zaten aya ne kadar yakın geçersek o da ayrıca bir bize yavaşlatma yapıyor. Biz bu noktada aslında aya yaklaşırken en az nasıl yakıt tüketiriz onun peşindeyiz. Pardon, ben yanlış bir yere bastım. Evet, şuradan alırsam Ay'a yaklaşımımızda tamamen aslında biraz sonra göstereceği şekilde bir yaklaşım var. Çok yakın bir yerde bir ateşleme yapıyoruz. Çok pardon. Çok yakın bir noktada bir ateşleme yapıyoruz. Evet, buradan alıyorum tekrar. Çok yakın bir noktada ateşleme yaparak yörüngeye giriyoruz. Bu şu anda girdiğimiz yörünge, evet, şöyle bir yörünge, eliptik bir yörünge. Bu eliptik yörüngede kapsülümüz öncelikle yörüngeye böyle ayın yörüngesine girmiş oldu. Ama istediğimiz yörünge aslında dıştaki yörüngeydi. Onun için bu yani şu büyük yörünge, bu noktaya geldiğimizde bir ateşleme daha yapıyoruz. Yani bir ilk ateşlemeyi burada yaptık. İkinci ateşlemeyi burada yapıyoruz. Orion kapsülü için konuşuyorum. Burada yaptığımız ateşlemeyle gördüğünüz gibi 70.000 kilometre yukarısında ayın bir yörünge oturuyoruz ve bu yörüngede artık herhangi bir ateşleme yapmamıza gerek kalmadan ayın etrafında 12 günlük bir dönemde bir dönümü tamamlıyoruz.
Dolayısıyla çok daha uzun süreli kalabiliyoruz ayın etrafında ve daha az yakıt kullanıyoruz. Peki dünyaya dönüş nasıl oluyor? Dünyaya dönüşte de Ay'a en yakın noktadan yine ateşleme yapıyoruz. Bu da aslında bize yakıt avantajı sağlıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk önce yörüngede dolaşırken dünyaya dönebilmek için önce bir yavaşlama yapıyoruz. Yavaşlama yaptığımızda ayın yüzeyine doğru yaklaşıyoruz. Sonra ayın yüzeyine yaklaştığımızda tam da şu bölgede, en yakın bölgede bir ateşleme yaparak ayın yörüngesinden kaçıyoruz. Ve bu kaçışın aslında gerçekleşmesinde en iyi, verimli şekilde gerçekleşmesinde Oberth efekt dediğimiz etkiden bahsediliyor. Bunun da sebebi şu: Ay'a en yakın noktada ateşleme yaparsanız, şimdi burada görüldüğü gibi en fazla itki gücünü elde ediyorsunuz. Daha yukarıdan yaparsanız o zaman o kadar itki gücü elde edemiyorsunuz. Bu şekilde Ay'a yaklaşımımızı iki farklı şekilde inceledik. Birisi Apollo'nun 6 günlük süresiyle, orada çok fazla yakıt tükettik ama 6 günde uçuşu tamamladık. Hatta o görevde Ay'a iniş ve Ay'dan kalkış da dahildi. Fakat bu Orion görevlerinde amaç Ay'a daha uzun süreli yolculuklar yapabilmek ve bunu en düşük yakıt tüketimiyle yapabilmek. Şimdi bütün bu anlattığımız videoyu, gösterdiğimiz videoları kaynak olarak kullandığımız kaynağı göstereceğim size. Evet, bu videoda faydalandığım kaynak The Crazy Journey of Artemis 1 şeklinde YouTube kanalında, Primal Space isimli YouTube kanalında çok güzel anlatılmış animasyonlarla ben de bu videolardan faydalandım. Burada Delta V kavramının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar yakıt tüketiminin önemli olduğunu aslında çok daha iyi anlıyoruz. Yani şöyle basit bir şekilde Apollo'nun yaptığı gibi gitmiyoruz da karmaşık, en az yakıt tüketimi sağlayacak şekilde nasıl gidebiliriz Ay'a, bunu anlatmış videoda. Ben de bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.